Mutfağımdan herkese merhaba. Domates soslu misket köfte yapmak için geldim. Hemen yapım aşamasına geçelim. Karıştırma kabımda yaklaşık dört yüz gram kadar kıymam var. Bir orta boy soğanım var. Onu rendeledim ve hazırladım. Bir adet yumurtam var. iki buçuk yemek kaşığı galeta unum var. Ve baharatlarım var arkadaşlar. Şuraya hazırladım. Hepsi birer çay kaşığı ölçüsünde. Siz istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Öncelikle kıymamı, bütün harçlarımı karıştırıyorum ve hazırlıyorum. Köftem için kıyma harcım hazır. Güzel bir şekilde yoğurdum ve hazırladım. Şimdi kabımın kapağını kapatıyorum. Bir yarım saat kadar dolapta dinlenmeye bırakıyorum. Kıyma harcım dinlenirken ben de bir yandan domates sosumu hazırlıyorum. E, tenceremin içinde üç büyük boy domatesim var. Ben yazdan domateslerimi böyle kesik bir şekilde atıyorum ve böyle saklıyorum. Dışarıda biraz suyunu salmış difrizden çıktığı için, o yüzden sosuma tekrar su eklemek zorunda kalmayacağım. Ama eğer siz direkt domates kesip de tencerenize alacaksanız yarım çay bardağı da su ekleyeceksiniz sosunuz için. Şimdi bu aşamada hemen hazırlamış olduğum iki diş ince kıyım sarımsağımı, bir çay kaşığı tuzumu, bir yemek kaşığı tereyağı, bir tatlı kaşığı domates salçamı tencereme alıyorum ve ilave ediyorum. Tariflerimdeki tuz oranını istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben genellikle daha az tuz kullanmaya çalışıyorum. Dışarıdan takviyesi daha kolay oluyor. Püf noktalarımı, birebir ölçülerimi açıklama kısmına da yazıyorum. Hatırlatmak isterim. Domateslerim yumuşayana kadar, yani pişene kadar tenceremin ağzını kapayacağım. Ara ara karıştıracağım ve sosumu hazırlayacağım. Sosumun pişmesine çok az kaldı. Şöyle size göstermek istedim. Birazdan tenceremin kapağını kapatıp dinlenmeye bırakacağım. Ve köftelerime şekil verme aşamasına geçeceğim. Tezgahıma köftelerimi koymak için bir kap aldım ve içine un koydum. Şimdi küçük küçük misketler yapacağım köftelerimden, yani yuvarlaklar. Ceviz boyutundan daha küçük olacak. Tabii ki isteğe bağlı. Herkes daha farklı bir şekil verebilir. Ben cevizden küçük yuvarlaklar yapacağım. Harcımın yarısını hazırladım. Köftelerimi yaptım. Şöyle una da buladım.
Diğer yarısına devam edeceğim. İlk tavamı yapayım istedim. Şimdi bir tavama azıcık yağ alacağım ve dışları biraz pembeleşinceye kadar onları bir kavuracağım. Çünkü sosumun içine de bir beş on dakika kadar pişecekler, böyle bir özleşecekler. İlk bu aşamayı yapalım. İlk tavamı pişirdim. Gördüğünüz gibi çok kızartmadım. Şöyle bir üstünden hafif pembeleşinceye kadar. Şimdi son tavamı da pişirmeye devam edeceğim. Daha sonra köftelerimi hazırlamış olduğum sosun içine alacağım. Sosum ve köftelerimi buluşturdum. Bir beş dakika kadar böyle özleşsinler birbirleriyle diye pişireceğim. Tenceremin kapağını kapatıp dinlenmeye bırakacağım. Sunum aşamasında görüşelim. Domates soslu misket köftem masama gitmek için hazır. Yanına da hemen tereyağlı bir pilav yaptım. Sunum tabağıma aldım. Şimdi masama götürüyorum. Tarifi deneyecek arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Yeni tariflerde görüşelim. Hoşça kalın.